Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sürü kutu biriktirdim. Bunu açacağız. Hatta ne olur bir şey çıksın he? He? Sen çıkarsın değil mi? Hadi onun taşı da al. He? Çıkar mı la bir şey? Hadi la çık la bir şey. Çok güzel bir şey çıksın hadi. Çıkar çıkar ya. Kırmaz beni Supercell. Kırman değil mi la? Yok la. Bence de kırmazsın sen beni. Değil mi? Ya bak ama yani veriyorsan Leon ver yani. He? Vereceğim mi? He? Vereceksin mi? He? Vereceksin mi? Vereceksin mi la? He? Ne olur ver. Bana şunu ver la. He? Şunu ver bana. Neredesin la? Neyse. Şimdi ne yapacağım? Anam ne bileyim la ben. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Adam yapayım bari. Heh. Hadi ne olur Allah rızası için 7 yaz. Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Ne kadar şanslı bir, şanssız bir hesap. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bayağıdır video gelmiyordu. İyi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hatta neyse. Bye.